Yine lfs oynayacağım. Ama bugün Tofaş'la oynayacağım. Tofaş. Diğer ki Honda S2000'i Recep İvedik girdi oyuna aldı. Bugün de bari Tofaş'la oynayayım. Biraz Tofaş'la drift atalım değil mi? Tofaş da güzel. Severim Tofaş'ı. Şimdi şuradan bir basalım şöyle. Üçüncü vites atmayacağım çünkü buradan şöyle bir anlayacağım. Hadi girdim. İşte bu. İşte bu. Tamam artık şöyle. Oo. Tamam şimdi artık şuradan bir kurtulursak güzel olacak. Bu arada Emirhan arkadaşımın hesabını kullanıyorum. Ona da teşekkürler hesabını verdiği için. Onun hesabında Tofaş varmış. Şöyle biraz yanlayalım. Şimdilik böyle yavru dumanlar çıkıyor ama ileride yangınlar çıkacak yani asfaltta. Neyse şu arabayı yenileyelim de biraz daha drift atalım. Şimdi şuraya gidelim. Hoppa. Şuradan dönelim bir kere daha. Oo, çarpmadık değil mi oraya? Çarpmadıysak iyi. Biraz da şuralara gidelim. Şuralarda drift atalım. Buradan canım sıkıldı. Hop. Bam. Oo, çarpma. Çarpmadı. Şöyle. Bakalım. Oo. Girdik girdik. Arabayı mahvettik. Neyse biz şuradan böyle bum diye uçalım böyle. Şöyle gidelim. Hayır, hayır, hayır. Bam, çarptık. Oo, arabanın arkasını mahvetmişiz ya. Evet, şuradan biraz daha hızlanalım. Şöyle biraz daha gidelim. Hadi, hadi, hadi. Oo, girdi. Ama spin attık.
Tamam. Şimdi şurada biraz daha iyi anlayalım değil mi? Şimdi şöyle biraz daha hızlı gidelim değil mi? Hemen şöyle biraz daha yanlayalım. Hoppa, gidelim hemen. Evet, şimdi şimdi biraz daha yanlayalım değil mi? Şöyle duralım. Şuradan bir daha gidelim. Aman. Oo, ya çekil sen işte ya. Çekil işte ya. Üf. Tamam hadi. Anan, anan, anan. Şuradan bir şöyle kaydırmaya çalışalım. Oo. Yine kaydık. Kaymasaydık kaymayaydık iyiydi. Şuradan şimdi ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Biraz daha drift atalım değil mi? Şuradan gidelim hemen şöyle biraz daha yanlayalım. Oo. Evet, arabamız şekil değil mi? Arabamız güzel.
Şöyle biraz daha hız yapalım. Şu viraja da girelim. Ya hiç viraja giremiyorum bugün. Bir şeylik var üstümde. Neden acaba? Evet, şimdi şuradan biraz daha hızlanalım. Dördüncü vitese girelim. Evet, girdik. İkinci vitesteyiz. Hayır, hayır, hayır. Gir, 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 gir. Gir işte, gir, gir, gir ya. Niye spin atıyorsun? Niye? Neden? Niçin? Bir de spin atmasan. Evet. İkinci vitesteyiz. Şöyle. Biraz daha alalım. Hayır, girme, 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 girme. Girme oraya, girme. Biraz daha hızlanalım. Şuradan da çıkabilseydik iyi olacaktı. Çık. Hadi çıktık, tamam.
Hadi hadi biraz daha hızlı. Biraz daha hızlı. Biraz daha hızlı. Şuradan da dönersek. Evet. Evet. Şuradan şuraya girseydik iyi olacaktı ama. Giremiyor muyuz acaba? Deneyeceğim. Şöyle biraz daha duralım. Tamam. Şimdi şöyle gidelim. Şöyle duralım.